Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle yine heyecanlı bir video hazır mısınız? Hazırız. O zaman başlayalım. Hazırsanız başlayalım. 3, 2, 1. Başlayalım. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Brawl Stars'ta yeni güncelleme gelmiş. Bir de Kupa Ligi bitti. Kupa Ligi'nden 150 yıldız puanı aldım. Şurada. Aldım. Hemen dükkana girelim. Yeni savaşçılar. Oo, hazır mısınız yeni savaşçıya? Yeni savaşçı geliyor. Yeni savaşçı. Tek savaşçısı. Adı Mac diye okunuyor galiba arkadaşlar. Böyle bir savaşçı kız galiba bu arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Yanında da robotu var. Evet, özel teklif olarak da Surge Max 79 elmas arkadaşlar. İkisi de. Surge 79 elmas, Max da 79 elmas. Kaçırmayın arkadaşlar. Gidip alabilirsiniz. Bu arada yeni savaşçı Meg 5 gün 14 saat sonra dükkandan kart gidecek arkadaşlar. Yani oyundan gitmeyecek ama dükkandan gidecek, artık savaş kutularından çıkarmaya çalışacağız. O yüzden gidip bu kadar elmasınız varsa almaya çalışın. Diğer mega kutu da özel teklif mega kutu varmış, ücretsiz. Bu da 5 gün 14 saat sonra gidecek. Özel teklif box ve sürge, bunlar da özel teklif. 5 gün 14 saat sonra gidecek. Evet, jeton katıcı, bunları alalım hemen. Aldık. Şu şeyleri de alalım. Biraz yani maxlayalım. Bunu da alalım. Hemen şunu da alalım. Brock. Ve son olarak Tom bulup Tom kardeşimiz, Tom kardeşimiz. Tik. Böyle şeyler var bunlar da markette. O yeni Zümrüt Prenses Sprout geliyormuş kostüm. Bir de Yakut Prens Sprout geliyormuş. Bunları alabilirsiniz. Böyle. Başka nereye bakalım? Şu yeni güzel aksesuarları ve diğer şeyleri gösteriyor. Bir de bunlar var. Sadece bir yıldız gücü yokmuş. Evet. Böyle gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar yeni bir güncelleme daha gelmiş.
15. Oo, güzel bak. Bu gerçekten biraz güzel. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben anlatayım bunu anlamayan arkadaşlar. Anlamayan arkadaşlar varsa diyor ki arkadaşlar bu ne bu karakter? Yani dükkanda bununla hangi kostümler onu gösteriyor. 15 saat 10 dakika sonra şu kostüm gidecek ilk baştaki. İlk baştaki bu ya yanındaki. Bir de şu yıldız puanlı olan o da 15 saat 10 dakika sonra gidecek. Güzelmiş gerçekten. Siz bu şeyleri beğendiniz mi yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman birkaç yani oynayalım mı arkadaşlar? Böyle savaşçılara bakalım. Böyle yeni savaşçımız gördüğünüz gibi. Hem savaş kutularından çıkıyor şu anda hem de markette. Ama markette 15 gün 14 saat sonra gidecek arkadaşlar. Bu arada bu efsane bir karakter. Hemen okuyalım bunları da. Bu savaşçı savaş kutularından bulabilirsiniz. Efsane bir Meg yüksek hasarlı. Meg'in iki modu vardır. Normal mod ve robotunu kullanarak savaştı. Gelişmiş mod robot zamanla sağlık kaybeder ve iyileşme yeteneği düşüktür. Robot yok edildiğinde Meg normal moduna geri döner. Böyle arkadaşlar. Savunması 3, saldırısı 1, 2, 3, 4, özelliği 2, süper, süper olanı da mega makina. Uzun zamandır yani kimle oynamıyoruz biliyor musun? Bunu oynayalım ama diğer ondan sonra uzun zamandır neyle oynamıyoruz? El Primo! El Primo'cuk hemen seni alalım, hemen girelim. Hemen devam edelim, bekleyelim. Arkadaşlar yine bir sıkıntı var. Arkadaşlar yani arkadaşlar şu anda oyun kasıyor. Oynayabilir miyiz bilmiyorum ama deneyelim artık, ne yapalım, biraz kasıyor. Başladık şu an. Yarım saattir uğraşıyorum, anca açabildim oyunu. Açılıyor da arkadaşlar biraz çok kasıyor. Çok kişi oynadığı için şu anda yeni güncelleme geldiği için.
Spike orada mısın? Çık oradan. Oradaysan çık. Spike hayır oğlum. Spike çıktı. Ve hayırdır. O ne dedik? Yere gidelim şu tarafa. Şu kutuları da alalım. Buradaki kutuları biri mi aldı? Ha, aha. Orada. Görmezliği açalım. Şu tarafa geçelim. Aleyna. Gelme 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 gelme. Arkadaşlar bu ASG miydi? Öyle bir şeydi bak karakterin adını Aleyna dedim. <laughs> Allah ya. Üçüncü olduk. Biraz komikti. Komik değil miydi? Bence komikti. Tabii değil de olabilir yani. Olmadı da olabilir de yani. Yani olabilir, olabilir. <laughs> Son bir maç oynayalım zaten. Yeni gelen güncellemeyi falan tanıttık. Küçük bir şey gelse bile gelse tanıtırım arkadaşlar. Yani görürsem tanıtırım arkadaşlar. Bir de 5 ve 6 gündür video gelmiyor. Bazen 5 gün geçince atıyoruz. Bazen 6 gün geçince atıyorum. Böyle işte. Arkadaşlar yani bildiğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Onları da oynarım. Yani oynarım arkadaşlar ama yazın. Bale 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 dur. Bale kızma bale bale. Oo bale uzak mesafe. Bale uzak mesafe. Şu tarafa gidiyoruz. Şu tarafa gidelim. Şu tarafa gidelim. Buradaki çıkalım. Yok burada duralım. Bekleyelim. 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 Hadi 2 saat çıkarsın hesaplaşalım. Hesaplaşalım. Kimle hesaplaşacağız? Ama ben çıkmak istiyorum. Hadi çıkalım. Çu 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 çu. Tap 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 tap. Oo, orada bir karışma var. Brock'la Bibi mi? Barley mi?
Bibicim niye geliyorsun ya? Gelme gelme diyorum. Geliyor Bibi. Üçüncü olduk ve 15 olduk. 200 yıldız kazandık. Güzeldi açıkçası. Bir tane kutumuz gelmiş. Burada sizi açalım. 3, 2, 1. Zaten büyük kutuda pek bir şey çıkmadı arkadaşlar. Karakter çıkardı. Bana bir iki kere çıkmıştı. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sağlıkla kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abi. Efendim Leon. Ben de bir kere görüşürüz diyebilir miyim? Diyebilirsin Leon. 3, 2, 1. Görüşürüz. Görüşürüz.